Evet, haberi paylaşayım. 7 yaşındaki Cumali Tim'den acı haber geldi. Adana'nın Karataş ilçesinde oyun oynarken kaybolan Cumali Tim'in yaşadıkları çadırın yakınındaki sulama kanalında sualtı polisleri tarafından cesedi bulundu diyor. Otopsi için morga gönderilmiş. Mahalleden geçen derenin yanı sıra ekipler denizde ve karada da arama çalışmalarına devam etmişti. Zaman zaman evet, istakip köpekleri dronlarla da aranmış. Cumali Tim'den haber alamayan ailesinin ihbarı üzerine arama çalışması başlatılmış. 12 Nisan'dan bu yana sürdürülen çalışmalarda jandarma ekiplerince çocuğa ait olduğu belirtilen bir de terlik bulunmuştu derede diyor. Bu konuyla ilgili de herhalde şüpheli bir durum ve bir konu olarak da araştırılacaktır diye düşünüyorum. Evet, en son annesi banyo yaptırmış. Biri görmüş diyor. Çok üzüldüm ve daha ben bu haberi ilk gördüğümde kanalda terlik bulunduğunu falan söylediklerinde zaten akıbetini, hani yaşadığımız her şeyden yola çıkarak akıbetini az çok anlamaya başlamıştım. Çok üzgünüm. Ya ben şöyle düşünürdüm. Yani bana böyle empoze edilmişti. Yani Türk filmlerinden, yaşanılanlardan falan. Hep garibana olur gibi geliyordu. Hep garibanın çocuğu ölür. Yani hep garibanın başına gelir. Hep böyle, böyle yani. Bütün filmler böyleydi. Ama şu an içinde bulunduğumuz durumda herkesin başına her şey geliyor. Ben mesela Ahmet Minguzzi gerçekten çok iyi eğitim almış, ailesi tarafından el üstünde tutulan, emek harcanmış, annesinin söylemi üzerine söylüyorum Yasemin Hanım'ın, ilmik ilmik işlenmiş, muazzam bir çocuk, gelecek vadeden her çocuğumuz gibi muazzam bir çocuk. İşte onun da başına geldi. Yani eskiden yapılan bütün işte yayınlarda, algılarda, Türk filmlerinde her zaman garibana bir şey olurdu. Yani onların imkansızlıklarından işte çocuklarına bir şey olur, hakları aranmaz falan. Hep bu hikayeleri duyduk yani biz. Ama şimdi herkese her şey olabiliyor. Artık öyle bir dönemde yaşıyoruz.
Herkese değiyor kötülük. Kötülük herkese değiyor. Zenginine de değiyor, fakirine de değiyor. Adalet duygusunun tecellisine ve bunu görmemize tatmin olarak, ama tabii tatmin olacağız önce. Tatmin olarak görmemize hepimizin ihtiyacı var. Hepimiz görmeliyiz yani o duyguyu. Suçluların ceza aldığını göreceğiz ve biz de rahatlayacağız. Suçlular ne olacak? Onlar rahatsız olacak ve diğer suça teşvik olmayacaklar. Şimdi şunu da gönderirsem eğer, sizinle paylaşabilirsem, akşam bunun canlı yayını yapacağım ama bunu da bir bilin istedim. Bu benim kendi yayınımdan bir kesit ama nasıl atabilirim bunu bilmiyorum. Atamazsam da ben size izletip dinletebilirim. Şöyle ki arkadaşlar, hem Antik Ghost'ta hem Mezarlık Vardiyası'nda Engin'de ben de bu konuyla ilgili yayınlar yaptık. Ama biz, yani Engin benden daha iyi bilir İstanbul'u ama ben çok İstanbul'u bilen bir insan değilim. Ama aramızda İstanbul'u çok iyi bilen kişiler var. Onlar biliyorlar, buluyorlar. Fakat bana ve Engin'e seanslarda gelen bilgilerin tutarlılığı o kadar ürkütücü ki ve ben o kadar tedirgin oldum ki anlatamam. Demek ki geriye dönük bize söylenilenleri ve işaret edilen resimleri ve sesleri iyice değerlendirmemiz gerekiyormuş. Bunu anladım. Evet, Engin'in yaptığı Fatih Aydın seansında metruk binanın daha evvel yandığını işaret eden bir yangın gösteriyor. Metruk bir bina yanıyor Engin'in seansında. Benimkinde ise Fatih Aydın'ın nerede olduğuna, camın kenarında bulunuyor ya Fatih Aydın. Yıkık bir binanın cam kenarında olduğunu çiziyor ve doyamıyor. O kibrithanenin eski resmini çiziyor. Sağlam, ayaktayken olan resmini çiziyor. Bize ısrarla, ısrarla hem Engin'in seanslarında hem benim seanslarımda orayı işaret ediyor. Orayı işaret ediyor. Bu yayınları, bu kesitleri, şok olacağınız kesitleri sizinle akşamki canlı yayınımda paylaşacağım.
Gerçekten inanamayacaksınız. Israrla metruk bir binayı gösterdi bize. Israrla. Hatta o metruk binanın daha evvel yandığını göstermek için o metruk binanın yandığını da gösterdi Engin'in seanslarında. Biz hep, hep, hep nasıl söyleyeyim, çok acayip, sanki böyle Roma'dan kalma, ne bileyim yani, acayip metruk binalar resmedildi ve inanamadık yani bunu. Ama inanmamız gerekiyormuş. Evet Ececiğim, seansta hep ev diyordu. Evet. Bana neden gidip bakmadınız diyor. Yani ben İstanbul'u bilmiyorum ki. Ama gerçekten orada çıkan resimle ilgili İstanbul'dan birileri yazdı, dedi ki bak bu nerede biliyor musun dedi. Bu böyle bir yer nerede var biliyor musun diye. Yine Menekşe sahilini işaret edenler oldu. Hatta bizim yayınımızda. Ben böyle yıkık metruk binaların nerede olduğunu biliyorum. Bunlar Menekşe sahilinde dedi. Hatta ve hatta şeylerin orada da varmış bu binalardan. Bu seracılar var ya, Cemler falan. Onların orada da varmış o binalar. Esra Erol drone'la görüntü çekince dediler ki evet bak bu çevrede, Küçükçekmece'de, oralarda bu tarz yapılar, eski mimarisi olan böyle metruk yapılar var diye söylediler. Ama ben İstanbullu değilim. Oraları bilmem. Yani gidip de ya buralarda olsaydı arardım herhalde. Bilmiyorum yani, Antalya'da olsa o resme bakıp öyle pencereleri olan, daha evvel yanmış, yangınla belki de daha da hasar görmüş binayı arardım. Bilsem <laughs> giderdim ama bilmiyorum. İstanbul'u da bilmiyorum. Mesajları okumayı da bilmiyormuşum. Bak bunu öğrendim. Ben bu seansları sadece yapıyormuşum. Kendimdeki açığı da gördüm. Yapıyormuşum ama okuyamıyormuşum. Okusam, okuyabilsem çok daha etkin olacağım. Seansı yapıyormuşum, anlayabildiğimi anlıyorum, anlayamadığımı yayınlıyorum yani. Bunu okumak da bir meziyet. Belki zamanla bunu okumayı da öğrenirim.
Neyse. Ya ben zaten çok keşke diyen bir insanım. Hani beni böyle daha da neden yapmadın diye şey yapmayın yani. Ondan sonra bütün gün kafamda bunu niye yapamadım diye kendimi kurarım. Ama çok işaret edilmiş. Siz İstanbullular niye <laughs> uyanmadınız o zaman? O kadar netmiş ki bölge olarak. Menekşe sahili, Küçükçekmece, o Cemlerin seralarının oraları. Keşke siz de bir şeyleri daha net birleştirdiniz, daha net birleştirebilseydiniz. Yani zamanda geriye gidemediğimiz için birbirimize bu şekilde vicdan yükü olmayalım. Elimizden geldiğini yapmaya çalıştık, kafamızın bastığı kadar. Anlarsak ileride daha belki daha hayırlı işler yaparız. Zamanla olacak, aynen. Zamanla olacak. Ama şey de oldu bak, bu bir ışık oldu. Şimdi böyle gelen resimlerde, kayıp dosyalarda mesela bakıyorsak eğer böyle bir şeye, o civardaki daha evvel orada bulunmuş işte o bir neyse artık, mesela bir ağaçsa, bir çınarsa, atıyorum neyse, oraları öğrenmeye çalışırız. Belki Google üzerinden, belki çevredeki insanlara danışarak bu resim size bir şey ifade ediyor mu diye bakarız. Yaparız yani. Yani artık daha bunu okumaya meyilli oluruz. Yani derler ya bir musibet bin nasihattan diye, bu bir musibet oldu işte. Öğreniriz böyle böyle. Evet, sizin yayınlarda mezarlık vardiyası olsa gerek Fatih anne diye ses. Evet, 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 anne diye seslenmişti. Bulayım mı hemen yayını kapatmadan evvel? Bulayım. Aslında akşam onların hepsini bir hazırlayayım da o şekilde yayınlayayım. Yani insan bazen sanki bir şeye doğru yönlendiriliyor ama anlayamıyor gibi oluyor. Biz bence orada çok yönlendirildik ama tam algılayamadık. Bundan sonra çok daha dikkatli olurum. Siz de gördüğünüz bir şey varsa bana söyleyin ve uyarın. Bak, o sesi size dinleteceğim şimdi.
Fatih Aydın ve annesi arasındaki öfkeyi bize anlatır mısın? Fatih Aydın ve annesi arasındaki öfkeyi bize anlatır mısın?
Anne ya diyor. Tabii ki biz Rabia ile çok yüz göz olmadığımız için bunları soramadık kendisine. Anladım Zahideciğim. Ben de kendimdeki eksiklikleri görüyorum yani. Zamanla olacak bir şey herhalde, bilmiyorum. Manipüle resimler çok dikkat çekici geliyor bana. Adeta yön veriyor konuya demiş Suna. Artık bu dosyadan sonra benim inancım çok yüksekti ama şimdi 2 kere daha yüksek oldu. Ben sizinle bu akşam daha resimli ve bol videolu inanılmaz bir yayın yapacağım. Konuğumuz da Engin Kelemençe olacak. Çünkü Antik Ghost'ta da o evin daha evvel o yapının yandığına dair bir fotoğraf geliyor. Onun da kanalından, o da müsaade ederse onun da kanalından videoları kanalımızda yayınlarız. Ve bu şekilde daha derli toplu nereden başladık, nereye gittik şeklinde bir yayın yaparız. Ben müsaadenizi isteyeceğim. Ay benim size kendimle ilgili de anlatmam gereken şeyler var ama benim bahçeye gitmem lazım. Bahçede belki bir canlı yayın açarım ve hepsini anlatırım. Cumartesiden bugüne kadar saçma sapan birçok şey yaşadık. Yani ne yapayım bilmiyorum. Hani bir şey mi dağıtayım? Derler ya hani sadaka mı vereyim, bir şey mi yapayım? Şu başımızdaki bu bulanıklıklar Çağla'nınkileri de yayınla demiş. Çağla'nınkilerin yayınladığımda insanların düşüncelerine ters düşüyor ve bana karşı çok kötü tutum ve linçe girişiyorlar. Çağla'nın seanslarında onların istediği sonuçlar çıkmayınca gerçekten beni düşman gibi görüyorlar. Sanki ben o seanslarda onu de bunu de diye demişim gibi oluyor. Bu yüzden sadece bekleyip görmek istiyorum. Yayınlarımın tarihleri mevcut. Her şey mevcut. Yayınlarda Allah'tan kağıtlara biliyorsunuz resim çekilmeden önce hemen oraya bu bilmem ne seansı tarih şudur diye yazıyorum da daha sonrası için bir delil oluşturuyor. Ama önemli değil. Buradaki durum çok tuhaf. Hem Çağla Tuğaltay'da hem Narin Güran'da insanların zihnine kazınmış olayın farklı bir boyutunu söyleyince linçleniyorum yani ve ben bunu hak etmiyorum. Kırılıyorum da. Bu yüzden onları yayınlamak istemedim ama yaptım. Ben gerçeği eğer okuyabildiysem, <laughs> eğer doğru okuyabildiysem gerçeği biliyorum. Ama Yani üzgünüm. Üzgünüm yani. Bir de bana düşman olanların da daha katile karar vermediğini görüyorum. Yani mesela bir gün abisi diyen, ertesi gün babası diyor, öbür gün sevgilisi diyor, öbür gün annesinin sevgilisi diyor. Ama ben ne diyorsam onun tam tersi oluyor onlar için. Bu iki konuda da böyle. Ama ben büyük sözü dinlerim yani. Benim bu aralar buna girmemem gerekiyor. Öyle. Neyse. Ece Gürel'in içinde 28 gün yapabilir misiniz? Yapamam çünkü Ece Gürel'in aile fertleri bana şey yapar ya. Bıdı bıdı yaparlar bana, ben biliyorum. Ben anladım onları yani. Ben onları çok iyi anladım. Tırvırı yapacak yer arıyorlar. O da ben olurum. Ben olmayayım bak, iyi değilim diyorum size. Bu aralar her şey üst üste geldi diyorum. Bir ekmek, bir paket tuz okuyup birine verin Berrak. Mesela tamam. Tamam. Bugün böyle böyle şeyler söyleyin. Bugün yapılır yani bunlar. Yumurta, tuz, soğan, ekmek ver. Tamam. Ortak noktanız tuz ve ekmek mi? Yumurtayla soğan da ekleyen var. Bir poşet hazırlayayım, birine vereyim. Var öyle birileri var etrafımda. Tanıdığım birileri var, vereyim. Foxy'nin patisi nasıl? Daha iyi. Arkadaş acısını akşam anlıyor. Gündüz deli gibi koşuyor o çatlak patiyle. Akşam da oturup acısından yere vuruyor böyle ayağını. Acısından yere vuruyor ya. Öyle acıyor ama gündüz gör bak nasıl koşuyor. Çocuk sevindir. Tamam. Üzerlik de. Aa, üzerlik şeyde var. Üzerlik nerede var biliyor musunuz? Yirike'nin olduğu yerde var. Bir sürü üzerlik otu var. Alt kanallar izlenim <laughs> almak için Antik Costa yalvarıyorlar Çağla seansı yap diye demiş. Evet. Hayır yap çocuk sevindir. Tamam. Tamam. Bunu vereyim. Bunu bugün vereyim çünkü iyi değil. Anlatacağım size sonra. Ben şimdi gidiyorum bahçeye. Bir gelişmeler var. Onları anlatayım. Dağıtayım önce şu üstümüzdeki bulutları. Sonra konuşuruz. Akşama da buluşuruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.